Evet, Mehmet Alper şu ilk soruyu bir çöz bakalım. Bu ikinci örnekteki, daha doğrusu paragrafta anlatım biçimleri ve düşünce geliştirme yolları testi 2 başlığıyla hazırladığımız bu testin ilk sorusunu bir çöz bakalım.
Tamam hocam. Bu parçada kullanılan anlatım biçimi ve düşünceyi geliştirme yolu aşağıdakilerden hangisidir? Sabah serinliği köy meydanına yayıldığında yeni açmış çiçeklerin kokusu havayı doldurur. Karşıdaki dağların sislerle kaplanışı gökyüzünü adeta bir tabloya dönüştürür. Hocam burada sabah serinliği köy meydanı yayıldığında dediğin hocam betimleyici bir anlatım.
Evet. O dağların sislerle kaplanışı diyor, tabloya dönüştürür diyor.
Ta, hocam benzet.
Bir yani zihinde canlandırma durumu söz konusu değil mi? Evet, bu betimleme kesin var. Evet.
Hocam diğer de şey hocam tanımlı adeta bir tabloya dönüştürüyor diyor hocam. Burada betim benzetiyor hocam.
Hı hı. Heh, güzel. Evet. Adeta bir tabloya dönüştü. Yani tablo gibidir, öyle bir yorum yapabiliriz. Güzel. Demek ki şurada da ne var? Benzetme vardır diyeceğiz. Yani şöyle okla göstereyim. Benzetme vardır diyeceğiz. Evet. Güzel. Bunu da yine belirttik. Evet. Tamam. Devam edelim şimdi. İkinci sorudayız. Oku bakalım.
Ben mi hocam?
Evet, vallahi dersten düşüldü, anlamadım. Neyse. Sen devam et bakalım.
Bu parçada kullanılan anlatım biçimi ve düşünceyi geliştirme yolu aşağıdakilerden hangisidir? Başarılı olmak için sadece çalışmak yetmez. Aynı zamanda planlı çalışmak gerekir. Düzenli bir şekilde tekrar yapan öğrenci rastgele çalışan bir öğrenciden daha verimli sonuçlar elde eder. Hocam burada ilk önce başarılı olmak için sadece çalışmak yetmez diyor hocam. Yani burada açıklıyor hocam.
Burada ha, bu niye noktalı virgül olmuş ya? İşte virgül olacak orada. Evet. Şimdi bilgi veriyor değil mi burada? Bilgi veriyor.
Evet hocam.
Yani açıklayıcı anlatım. Anlatım da nesnel zaten. Yani yorum ya da işte farklı yorumlanabilecek bir ifade de yok.
O zaman açıklayıcı anlatım diyebiliyoruz. Peki hangisinden yararlanılmıştır şeklinde açık uçlu olsaydı oraya açıklayıcı anlatım diyebilirdik. Hangilerinden yararlanılmıştır deyip de bize böyle bir soru sorduysa şimdi burada bir şey daha var. Açıklayıcı anlatım var gibi gözüküyor. Acaba başka ne var?
Hocam burada başka
Bak, he.
planlı çalışmak gerekir diyor. Düzenli bir şekilde tekrar yapan öğrenci rastgele çalışan bir öğrenciden daha verimli sonuçlar elde eder. Ben burada karşılaştırmıyor mu?
Evet, karşılaştırıyor. Çünkü düzenli tekrar yapanla düzenli ya da rastgele çalışan, işte düzenli çalışmayan ya da rastgele çalışan kişi arasında, öğrenci arasında bir kıyas yapılıyor ve daha verimli sonuç elde ettiğinden bahsediyor düzenli çalışan öğrencinin.
Evet hocam.
Dolayısıyla bir karşılaştırma da vardır diyebiliriz. Burada şöyle yapılabilir soru. Diyelim ki çok uzak bir tarih değil, bak onu söyleyeyim. Bir anda zaten zaman hızlı geçer. Bir bakmışsın yazılı zamanı gelmiş ve soru sana böyle bir metin, belki biraz daha uzun bir metin vermiş ve senden şunu istiyor. Yukarıdaki parçada hangilerinden yararlanılmıştır yazınız diye bir seçenek var. Şey belirtmiyor ama. Anlatım biçimi ya da düşünce geliştirme yolu olup olmadığını belirtmiyor bak. Soruya göre hareket ediyor. Oraya açıklayıcı anlatım yazsan ya da karşılaştırma yazsan, ikisini de yazsan kabul. Ama şunu yapmayalım. Test sorusunda veya açık uçlu soruda fark etmiyor. Ayırt etmişse anlatım biçimi diye öyküleme, betimleme, açıklama, tartışmadan birini yazacağız. Düşünceyi geliştirme yolu diyorsa da işte tanımlama olabilir, örnekleme, tanık gösterme, benzetme, sayısal verilerden yararlanma, bunlar olur yani. Bu başlıkları görürüz. Dolayısıyla düşünceyi geliştirme yollarından hangisine başvurulmuştur denildiği anda şu parçaya göre sadece karşılaştırma yazman gerekiyor. Bunun arasındaki farka dikkat edelim. Yani soruda da bu böyledir.
Yukarıdaki parçada hangilerine yer verilmiştir dedi. 1. Açıklayıcı anlatım. 2. Karşılaştırma. 3. Benzetme. Burada işte yazar yani işte yalnız 1, yalnız 2, yalnız 3, işte birim 1 ve 2, 2 ve 3 diyelim attık seçenekleri neyse. Orada baktın açıklayıcı karşılaştırmacı neredeyse onu işaretleyeceksin. Bununla ilgili soru da yazdık. Mesela o bahsettiğim bir soruyu ilerleyen zamanlarda şimdi göreceksin. 2-3 soru sonra onu da yazdık. Burada tamamen soruya göre hareket etmek gerekiyor. Hemen geldik üçüncü sorumuza. Hemen okuyalım.
Bu parçada aşağıdakilerden hangilerinden yararlanılmıştır? Türkçe kelime dağarcığı, anlam çeşitliliği ve anlatım gücü bakımından çok geniş bir dildir. Hocam devamını göremiyorum şu an.
Bu zenginlik şu parçada görünmüyor mu şu?
Ha tamam hocam, şu an görünüyor.
Bir saniye. Evet.
Zenginlik farklı kökenlerden gelen sözcüklerle anlam derinliği sağlar. Tek bir kelimenin birden çok anlamı olabilir. Duyguları ve düşünceleri farklı tonlarda ifade etmeye uygundur. Edebi, bilimsel, günlük ve teknik alanlarda farklı biçimlerde kullanılabilir. Sözcükler ek alarak yeni anlamlar kazanır. Zengin birçok sözcük türeme imkanı sunar. Hocam burada anlatım gücü bakımından çok geniş bir dilde. Hocam burada bence açıklıyor hocam ilk önce.
Burada şimdi bilgilendirici bir durum var. Yani bize bir bilgi verilme durumu var. Öğreticilik amaçlanmış. O yüzden açıklayıcı anlatım dememiz gerekiyor. Peki.
Ondan sonra hocam tek bir kelimenin birden çok günlük ve teknik alanlarda farklı biçimlerde kullanılabilir. Hocam tanımlıyor hocam burada da.
Burada şöyle ilk bölüm hemen onu bir kutucuğun içine şöyle alalım bir saniye. Şu bölüm hatta dur şu Türkçeyi tanımlıyor. Tanımlıyor. Bu nedir ya da bu kimdir sorusuna cevap verdiği için o ilk bölüm Tanımlama olur. Bunu da söylemiş olduk. Evet. Cevabımız açıklayıcı anlatımdan yararlanmıştır. Bunun yanında da düşünceyi geliştirme yolu olarak tanımlamadan yararlanılmıştır dememiz gerekiyor. Bunu da tekrar söyleyelim. Tanımlama olması için unutmuyoruz. Bu nedir ya da bu kimdir sorularına cevap vermiş olması gerekir ki tanımlama olabilsin. Pekala. Evet. Test 2'nin 3. sorusu da Ceyhan olacak. Dördüncü soruya bakalım. İlknur, şu soruyu bir oku bakalım bir.
Bu parçada kullanılan anlatım biçimi ve düşünceyi geliştirme yolu aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Tatil yapmak fiziksel ve zihinsel sağlığı korur, stresi azaltır ve motivasyonu artırır. Tatil sayesinde kişi iş ve okul temposundan uzaklaşıp kendine zaman ayırabilir, hobilerine, ailesine ve arkadaşlarına vakit ayırabilir. Elbette bazı kişiler tatilde de iş veya sorumluluklarını düşündüğünden tam anlamıyla dinlenemeyebilir. Fakat genel olarak tatil hayat kalitesini yükselten bir etkinliktir. Kimi insanlar tatillerini şehirlerde geçirirken kimileri doğayla iç içe olmayı tercih eder. Oysa doğada geçirilen tatil insanın hem bedenini hem ruhunu dinlendirir. Böyle bir metin var. Anlatım biçimini ve düşünceyi geliştirme yolunu soruyor. Burada insanın gözünde canlanmasını sağlayan betimleyici bir örnek yok. O yüzden Ceyhan olamaz. Sayısal verilerden de yararlanmamış, sayı kullanılmamış. Bu yüzden Denizli'yi de eliyorum. Ee, herhangi bir bilim insanı veya sanatçının adı veya sözü de geçmiyor. Bu yüzden Adana da olmaz, Bolu bence.
Ha, burada tatil yapanla, yani burada belki bir şey yapılıyor. Kimi insanlar işte tatili şehirde geçiriyor diyor, kimisi doğada iç içe olmayı tercih ediyor. Orada bir karşılaştırma var. Ama parçada düşünceyi geliştirme yolu olarak karşılaştırma var. Anlatım biçimi olarak tartışmacı anlatım var. Çünkü tatil yapmanın faydası ve bununla ilgili bir ikna etme durumu söz konusu. Yani parça boyunca bizi tatilin faydaları üzerinde uğraşıp ya da bunu anlatmaya çalışıp ikna etmeye çalışıyor. Dolayısıyla ne olacak cevabımız? Burada Ceyhan şey yok pardon. Bursa olacak. Tartışmacı anlatım ve karşılaştırma. Peki.
Peki Mehmet, bir soru daha çöz bakalım.
Bu parçada aşağıdakilerin hangilerinden yararlanılmıştır? Kitap okumak insanın bilgi ve hayal dünyasını geliştiren en etkili alışkanlıklardan biridir. Kitaplar farklı düşünceleri, yaşam deneyimlerini ve kültürlerini öğrenmeni sağlar. Düzenli kitap okuyan kişiler kelime dağarcığı zenginleşir, düşüncelerini daha iyi ifade edebilir ve analitik düşünme becerilerini güçlendirir. Ünlü yazar Orhan Pamuk röportajında insan kitaplarla kendini yeniden inşa eder diyerek okumanın kişisel gelişim üzerindeki önemini vurgulamıştır.
Evet, hangilerinden yararlanılmıştır diyor.
Kitap okumak insanın bilgi ve hayal dünyasını geliştiren en etkili alışkanlıklardan biridir. Hocam burada açıklıyor.
Evet, şey olarak evet. Ya açıklayıcı anlatım var diyorsun. Parça bize bilgi verdiğine göre açıklayıcı anlatım vardır. Peki başka? Yani düşünce geliştirme yolu olarak o zaman ne var?
Düşünceleri daha iyi ifade edilebilir ve analitik düşünme becerileri güçlenir. Hocam tanık göstermeli. Çünkü ünlü yazar Orhan Pamuk diyor hocam.
Evet, onun Orhan Pamuk'un görüşünü alıp burada sözünü verdiği için tanık gösterme olacak. Parça genelinden de bilgi verme amacı taşıdığı için açıklayıcı anlatımı çıkarabiliyoruz. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak. Yani şu beşinci soru gibi bir tarzda karşımıza gelebilirler. Dikkat etmekte fayda var. Denemelerde veya bu sınav sorularında çok görürsünüz bunu. Onu da yine eklemiş olalım. Peki gelelim 6. soruya. Bakın yine bir farklı bir tarzda bir soru daha. Evet. Peki İlknur, bir oku bakalım.
Bu parçada betimleyici anlatım, karşılaştırma ve benzetme hangisinden ya da hangilerinden yararlanılmıştır diye soruyor. Ee, sonbahar geldiğinde ağaçların yaprakları sarıya, turuncuya veya kırmızıya bürünür.
Hı.
Rüzgar yaprakları havada savururken yere düşen yapraklar yere renkli bir halı gibi serilir diyor. Burada halıya benzetmiş. O yüzden benzetme var ve insanın gözünde bir şey canlandırmaya çalıştığı için betimleyici anlatım da var. Bu yüzden Denizli 1 ve 3.
Evet, güzel. Yani halı gibi serilir derken burada bir benzetme vardır diyebiliyoruz. O zaman renkler vesaire var burada. Bakalım. Şey diyoruz zaten sarı, turuncu, kırmızı değil mi? O renkler var. Onlar orada olduğu müddetçe buna kesinlikle anlatım biçimi olarak betimleyici anlatım diyebiliriz. Evet, betimleyici anlatım diyebiliriz. Güzel. Bir var dedik değil mi? Bir var. Benzetme de var. Bir üç var. O zaman Denizli olacak.